Oh be, sonunda geldik geleceğimiz yere. Ana şuraya da baksanıza.
Ana bunlar da ne oluyor la?
Oğlum ne bileyim la, birazdan göreceğiz. Ana burada bir çark var.
O halde çarkı çevirmeye hazır ol baba.
Pekala oğlum, ben hazırım. Şuradaki sandığı bir açak, ne varmış? Ana burada yay var. Herhalde bu yayı arkadaşlar kullanarak çarkı çevireceğiz.
O halde ilk ben çeviriyorum baba, çekil kenara. Çeviriyorum çeviriyorum ve vurdum.
Ana Şimşek McQueen'i vurdun.
Evet ya, o neyse.
Göreceğiz oğlum onu birazdan. Ana görüyorsunuz arkadaşlar, Şimşek McQueen orada. Bekle bizi, geliyoruz. Ana kır şurayı.
Ana o ne öyle?
Görmüyor musun oğlum, kırdık işte. Tamam. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Şöyle bir yukarıya çıkalım bakalım ne varmış. Ana o ne lan?
Ne yukarı çıkan bir merdiven.
Oğlum sessiz ol la, hiç çıtını çıkarma. Ana git git bitmiyor. O ne lan? Çocuklar yardım edin, kurtarın beni, imdat.
Şimşek McQueen'in başı dertte.
Evet oğlum haklısın. Ana bizim de başımız dertte de. Bize satlayacağız karşıya. He atladım.
Aşağıya dikkat et, dikenler var. Merdiveni tutun.
Ana merdiven mi varmış la burada? He la varmış. Allah'ım ya Rabbim, biz buradan nasıl çıkacağız? Hiç çıktım, dur şurada şöyle atladım. Ana geçemedim lan, ana kaldım burada.
Hadi sene baba, gel buraya, kaktüse dikkat et.
Ana la! Lan yanıyorum. Ah, işte kurtuldum arkadaşlar. Az kalsın ölecektim la.
Üf üf, sön baba sön.
Sönmüyorum lan, yanan adam oldum.
La burada trambolin varmış.
Trambolin mi? Aynen oradan da zıpladı. Oo, ne lan? Boğuluyordum la.
Hadi baba hadi, az bir şey kaldı ana o ne la?
Ana orada bir patlama olmuştu. Ana orayı boş ver. Çocuklar burada mayınlar var. Dikkatli olun. Demin oradaki mayın patladı. Ana deme la.
Ne mayın oğlum, nerede mayın? Aa!
Ne yapıyorsun lan, önünde koca koca mayınlar var. Patladı patladı durma. Lan ne yapıyorsunuz, manyak mısınız siz? Aa, lan motorum patlayacak. Ana korkma la, Şimşek McQueen kurtardık seni işte, iyisin. Ana o ne la, arkanda ne var la senin? O benim özel sandım, onu hak etmediniz.
Nasıl hak etmedik de kurtardık ya seni.
Öyle kurtardık. Oğlum aç sandığı, şuna bak. Şu kılıç ve tekerleği de aldım ana. Tekerleği ne yapacağız ha biz? O tekeri bana verin bana. İlahi tekerini yemedik, al bakalım tepe tepe kullan.
Lazerliğe dikkat et baba, yavaşça çık buradan.
Ana çıkıyorum ya oğlum, ben ne yapıyorum? Trambolinen zıpla. Şimdi arkadaşlar sıradaki çarkı çevirmeye gidiyoruz. Ana sıra bende, çekil kenara. İşte çeviriyorum çeviriyorum çeviriyorum. Ana vurdum.
Karton kediyi vurdun.
Öyle gördüm. Herhalde ondan bir şey olmaz. Sadece kedi ne de o anda burada.
Ben bu sırayı çıkıyorum baba, nefes alamıyorum.
Al benden de o kadar, ana şurada dursun da ihtiyacım olunca giyerim. Şimdi arkadaşlar kırıyoruz burayı. İşte kırdım oğlum, gel.
Bu yüzüne ne işi la?
Ne bileyim la ben. Bu koku ne lan?
Nerelerde duman var, gördün mü?
Öyle vallahi duman havaya yükselmiş. Dur bir şu sarmaşıklara tırmanalım da bir bakalım neyin nesiymiş la bu. Meow, hazır mısın benim tatlı koyunum? Senden güzel bir çevirme olur. Meow, meow. Kaçma lan, gel buraya. Anne oğlum birisi bağırdı, duydun mu?
Duydum baba, kedi sesiydi.
Kedi mi ana, bana bildiğin adam sesi geldi la. O dur la bir ana ağaçtan düştük. Şunları kırdık arkadaşlar. Tamam şuradan çıktım da bir dur. He tamam. Gel lan buraya koyun, kaçamazsın bir yere. Me.
Ne koyun?
Aa karton ket. Siz nereden çıktınız lan? Siz de mi yoksa çevirme istiyorsunuz?
Ne çevirmesinin ne oluyor oğlum, polis mi çeviriyor?
Ne polisi lan, koyun çeviriyorum. Oo vallahi bizim de karnımız acıktı. Ne zaman çevireceksin? Bir durun hele lan, şunu bir tutmama yardım edin, tutun şunu. Ana koyun gel lan buraya, kaçma bir yere. Me me. Anne ben şimdi bunu ateşin üstüne mi koyacağım? Ateşin üstüne koyacağım. Koysana lan, açlıktan öldük.
Baba dur, ne yapıyorsun sen? Koyunu kaçır çabuk.
Lan nereye gidiyorsunuz? Aa! Ma! Ana koyun sen burada kal. Ana sen ne yaptın oğlum? Ma!
Ne gördün mü baba, tek attım ona.
Ana manyak mısın lan sen? Dur lan şuna bir bakak, ölmüş mü? Ana bu keriz ölmüş. Ana o ne lan öyle, içinde silah bile çıktı.
Ne o ne oluyor?
Şimdi sizin işinizi bitirdim ulan. Ana karton kedi devi geldi. Siz benim yavru kedimi nasıl öldürürsünüz? Aa!
Ne oldu la buna?
Görmüyor musun oğlum? İşini bitirdik lan, bir daha bize bulaşma.
Oğlum yürü la yürü, çıkalım buradan. Gördünüz mü arkadaşlar, karton kedi nasıl da yendik ama.
Paketledik onu.
Evet şimdi sıra sende oğlum, çevir.
Çeviriyorum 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 ve vurdum.
Ana kimi vurdun la? Ana minyonu vurmuşsun, aferin sana. Minyon en azından diğerlerinden daha da ürkütücü değil arkadaşlar.
Kırdı baba kır.
Hileyi kırıyorum. İşte kırdım, tamamdır. Ana şuraya bir blok koyayım la, bir dur oğlum, şöyle çık. Ana ne oluyor lan?
Yine siz buraya nasıl geldiniz lan? Burası milyonların şehri.
Minyonların şehri mi? Be gidin ulan.
Milyonlar saldırın. Aa, ne oluyor baba?
Ana ne bileyim lan ben lan, minyonlar biz dostuz.
Bizim dostumuz yok. Sizi öldüreceğiz. Lan durun oğlum, adamı hasta etmeyin lan.
Ana bunlar delirmiş.
Hasta olsanız kaç yazar lan? Ana bu ayı kim koydu lan? Bir saat çıkamadım.
<laughs> Ezik minyon seni, ana nasıl da yok ettik onu.
İşini bitirdik.
Evet yürü oğlum, sıradaki çarkı çevirmeliyiz, hızlı ol. Hazırsınız arkadaşlar, sıradaki çarkı çeviriyorum çeviriyorum çeviriyorum. Ana gibi
Hadi bakayım, bir keşke örümcek adamı vursaydın.
Ne bileyim oğlumla o geldi atla arabaya. Hani Hagi Vagi birazcık uzakmışız arkadaşlar. İşte geldik. Ana Hagi Vagi'nin yerine baksanıza la. O ne öyle, çok değişik bir şeyler var içeride. Ana ne oluyor lan?
Beni asla göremezsiniz.
Ana bu Hagi Vagi neydi oğlum, görebiliyor musun?
Göremiyorum baba, sen görüyor musun?
Ana ben görebilsem sorar mıyım sana? Ana etraftaki oyuncakları gördün mü?
İşte buradayım.
Ana Nurilla!
Lan Hagi Vagi dur lan olduğun yerde.
Bak oğlum, vurmak istemiyorum sana, dur.
Kimse benim müesseseme saldıramaz. Anladınız mı?
Ana biz senin müessesene saldırmıyorsunuz, öylesine geziniyorduk sadece.
Evet, niyetimiz çalıp çırpmak değil.
Ulan çalıp çırpmak değil diyorsun, tüm oyuncaklarımı dızladın lan. Ver lan oyuncaklarımı dızcı Faruk.
Dızladım kimse benim baba.
Aferin oğlum, ana ben ona uyanıyorum, sen çal.
Sen de çalsana baba.
Hayır, haram zıkkım olsun ulan.
Ana sadece oyuncak alıyoruz da ödünç çalmıyoruz. Ana burada ne değişik oyuncaklar var arkadaşlar, şunlara baksanıza.
Oo, bir sürü oyuncağımız oldu.
Evet gel oğlum, takip et beni, çıkalım buradan. Ana o ne lan?
Görmüyor musun? Bir sürü balonum oldu, salıncağım oldu, kaydırağım oldu.
Ana bende de bayağı bir oyuncak olmuş. Şunları hemen koyalım. Bak burada ördek var. Ana burada Barbie bebek var. Ev var. Palyaço oyuncağı var ve creeper.
Çok güzel oyuncaklarım oldu, yaşasın.
Evet, bol bol oynarsın artık. Hadi bakalım bismillah. Ana çeviriyorum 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 ama işte.
Aa, beni vurdun la.
Ah lan oğlum, okun önüne çekizene keriz misin sen? Tekrar çeviriyorum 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 işte Granny.
İşte bu kadar.
Evet koş oğlum.
Kır baba kır.
Heh, kırdım, bir dakika şuraya bir blok koyacağım, tamam. Lan Granny neredesin lan?
İşte buradayım. Oturun yerinize.
Ne pastaları görüyor musun baba la? Ağzım sulandı.
Ana pasta yiyebilir miyiz la?
Bir tek şartım var.
Neymiş zaten anahtarı bir pasta yiyecektik. 100 tane pasta var la burada.
Öyle hala gözünü mü diktin pastalara?
Benimle birlikte arkadaşım eşek şarkısı söylerseniz yersiniz. Ben başlıyorum. Arkadaşım eş.
Arkadaşım Şek.
Arkadaşım eşek.
Ulan oğlum bu şarkının başı nerede lan?
Söylediniz ya işte şarkı bu. Arkadaşım eş. Arkadaşım şek. Arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Kafayı yiyeceğim oğlum, bu şarkının sözü bu değil, ben şimdi söyleyeceğim size. Kaç yıl oldu saymadım. Köyden göçeli.
Pasta yemeği hak kazandınız eşekler. Hadi bakalım gömün.
Ana Granny, oh be karnım gurulduyordu. Vallahi doydum, şu pastayı da ödünç aldım. Hadi bize eyvallah.
Lan bir şey unutmadınız mı?
Ne unuttuk la?
Siz eşeksiniz oğlum artık.
Yani.
Artık benim eşeğimsiniz. Kalın lan burada.
Ne işiyle ben buraya eşek olmak için gelmedim oğlum, kaç.
Lan kaçmayın eşekler. Aa!
Ana keriz orada kaldı valla. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda yanlış ürkütücü çarkı seçersen ölürsün oynadık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.